Hatimler okundu. Şehidimizin ruhuna Yasinler, Nebe, Mülk, nice sureler. Bugün de burada Mevlid'den bahirler, salat ve selamlar, Kur'an'dan aşr-ı şerifler. Yapılan ikramlar kabul eyle ya Rabbi katında. İlahi, şehidimizin hürmetine biz ellerimizi açtık semaya, gönüllerimizi duaya çevirdik. Huzurundayız. Huzurundan boş çevirme bizi. Cümlemizi affeyle ya Rabbi. İlahel alemin. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Vatanımızı bölmek, parçalamak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ordumuzu, yurdumuzu güçlü eyle Allah'ım. Güvenlik kuvvetlerimiz, erlerimiz, askerlerimiz, hava deniz kuvvetlerimiz her yerde, her zaman daim muzaffer eyle ordumuzu ya Rabbi. İlahel alemin, Gazze'nin yiğitlerine yardım eyle. Dünyadaki tüm mazlumlara yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizim köyümüzde de, bizim mahallemizde de, bizim toprağımızda da bir şehit var elhamdülillah. Adı Emre. Rahmet eyle. Bu ikramlardan haberdar eyle. Bu dualardan hissedar eyle. Okunanlar, yapılan ikramlar, programlar. Bizi unutmadığımız için, onu sevdiğimiz ve onun yolundan gittiğimiz için bizi de ona komşu eyle ya Rabbi.